Son zamanda bir kampanya başlattılar. Ülkedeki açlığın, yokluğun, ekonominin konuşulmaması için. LGBTİ bireyleri üzerinden. Peki bu halkı kin ve nefrete davet etmek değil midir? Bu bir nefret söylemi değil midir? Bir grubun LGBTİ bireylerine karşı yapacak olduğu mitingi RTÜK kamu spotu olarak yayınlanmasını istiyor. O zaman RTÜK bu yokluğa, bu açlığa karşı yapılacak olan mitingleri de kamu spotu olarak yayınlasın. Peki bu nefret söylemi değil midir? Bu bir grubu hedef göstermek değil midir? LGBTİ bireyleri var. Bunu inkar edemezsiniz.
Likey.